Merhaba. Bahsetmiş olduğumuz çeyiz paketinde en çok tavsiye ettiğimiz ve tercih edilen model iki yüz yetmiş beş yüz otuz E B, yeni modeli iki yüz yetmiş beş yüz otuz bir E B, alttan donduruculu beş yüz otuz litre kapasiteli buzdolabımız, eni yetmiş santim, boyu bir seksen beş, her eve sığabilen standart, gayet kullanışlı buzdolabımız. Alttan dondurucu olarak en uygun modelimiz. Çamaşır makinamız yedi kilo bin devir, on altı tane programa sahip, İçerisinde kısa programları bulunan dijital ekranlı ürünümüz. Buhar destekli yıkamaları da mevcut. Ve son olarak bulaşık makinamız dört programlı iki bin yirmi bir yılı yeni modeli, dijital ekranlı, kalan süreyi gösteren hijyen programı bulunan ürünümüz.